Bu videodan itibaren detaylı mizaç analizine geçiyoruz. Tip bir yani mükemmelliyetçi mizaç tipimizden başlıyoruz. Tip birin temel arayışı isminden de belli olduğu gibi kusursuzluk yani mükemmelliktir. İdealist ve ayrıntılı düşünürler. İlkeli, amaçlı, kontrollü, kusursuzluk peşinde koşan, gerçekçi, dikkatli ve prensiplidir. Temel güdüleri daima doğru olanı yapmaktır. Ortak değerleri yaşamak ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için hareket etmekte temel güdüleri arasındadır. Avantajlı olduğu güçlü yönleri idealist, prensipli, düzenli, disiplinli, titiz, planlı, işini doğru yapan, vicdanlı, öğretici, kalite odaklı ve istikrarlı olmalarıdır. Dezavantajlı olduğu zayıf yönleri ise aşırı eleştirel, prensiplerinde esnek olmayan, muhalif, aşırı detaycı, uzlaşmaz, yargılayıcı, önyargılı, kusur bulucu ve tartışmacı olmalarıdır. Kendilerini geliştirmek ve doğru olanı yapmakla motive olurlar. Doğru olanı yapmak stratejik önceliğidir. En belirgin özellikleri arasında eylemin doğruluğunu hissedene kadar işi geciktirmek, doğruluğuna inanınca detaylı plan yapıp sürece uygun hareket etmektir. Diğer mizaç tiplerinden onları öne çıkaran belirgin özelliklerinden bir tanesi ise kusurları kolayca fark etmeleridir. Temel zaafı öfkedir. Kurtarıcı erdemi ise dinginliktir. Yani sakinliktir. Genelde tip bire şunu söylerler. Çok eleştirel bakıyorsun. O da cevap olarak şunu söyler. Hayır, eleştirmiyorum. Sadece doğru olanın yapılmasına çalışıyorum. Temel korkusu bir şeyi yanlış veya kusurlu yapmaktır. Yargılama takıntılı davranışıdır. Ortak değerlere, prensiplere ve sorumluluklarına bağlı olan tutarlı kişilere güvenirler. Güven noktalarında rahatlama durumunda tip yediye doğru hareket ederler. Şevkli, neşeli, enerjik, harekete geçiren, eğlenceyi seven, deneyime açık, yenilikçi, inovatif, hayal gücü gelişmiş özellikler gösterirler. İşleri zamanında yetiştirememe, eleştirilme, yanlış yapma, kusurlu yapma kaygıları tip birleri stres noktasına götürür. Stres noktasında dört numaralı mizaç tipine doğru giderler. Burada da mizaç tipi dördün olumsuz özelliklerini, yani melankolik, karamsar olma, değişken ruh hali, kendine acıma, çabuk öfkelenme, çekinme, kıskançlık, aşırı hassaslık gibi özellikleri gösterirler. Videoyu bitirirken istemsiz tutumlara gelelim. İstemsiz tutumları şöyle açıklayabiliriz. Hani bazen bir şey yaparız ama daha sonrasında o şeyi neden yaptığımızın farkına varamayız. Bir anlamda güdü diyebiliriz. Tip birlerde meritokrasi yani erdeme dayalı yargılama kuvvetlidir. Kişisel özellikler ve ilişkiler yerine insanları mutlak erdemlere göre yargılayıp ilişkilerini düzenlerler. Değişime direnç gösterme durumları vardır. Davranışlarının doğru olduğuna inandığı sürece değişime direnç gösterirler. Doğru ve yanlışa odaklanırlar. Bu konuda keskin çizgileri vardır. Doğru yanlış, siyah beyaz, iyi kötü gibi ve bu keskin çizgiler arasında esneklik payı yoktur. Eğlenememe gibi bir güdüleri vardır. Çok fazla ciddi görünme eğiliminde olup kaygısızlığa karşı direnip ağır ve bağımsız bir dış görünüm sergilerler. Mükemmelliyetçilerdir. Bir kararı, projeyi ya da görevi sonucu mükemmel olmadan bırakamama gibi durumları vardır. Başkalarının başardıklarına odaklanmaktansa hatalarına odaklanırlar. Her zaman haklı olma gibi bir güdüleri vardır. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bu video ile beraber bu bir numaralı mizaç tipiydi. Mükemmelliyetçilik mizaç tipiydi. dokuza kadar devam edecek. Bu konuda bu videonun metnini hazırlarken dinamik liderlik nokta com nokta tr adresinden oradaki dokümanlardan faydalandım. Bu vesileyle de Abdurrahman Subaşı Hoca'ya ayrıca teşekkür ederim. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.